Evet, ŞENBİRLİK Haddini Bilbao maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Ali Osman kaptı topu. Verdi pası. Kaleciden mükemmel bir kurtarış. Kaleci Hadi. Şimdi Ersin'de top. Yakup'tan orta noktaya. Şimdi Aşkın. Kaleyi düşündü. Etkisiz. Muhammed verdi Yakup'a. Muhammed'in koşusu var. Yakup şimdi verdi oraya. Orada topu kaptırdı Haddini Bilbao ama geri aldı Muhammed. Şimdi Yakup değerlendiremedi müsaitlik pozisyonu. Evet, Aşkın'dan müsaitlik pozisyon şut. Orada Muhammed bir anda çaldı topu. Aşkın'ın şutu dışarıda. Kaleci hemen başladı. Uzun bir top. Defans girdi araya. Tekrardan Muhammed'le. Süratli. Verdi Alex'e. Alex mükemmel hareketler verdi Yakup'a. Yakup'tan tekrardan Alex'e. Kontrollü oynuyor Haddini Bilbao bu dakikalarda. Ersin güzel geçti. Topu kaybetti. Şimdi Ali Osman boş. Gelmedi top Ali Osman'a. Ersin kaybetmedi topu. Şenbirlik'in önünde presi var. Orada Ersin'e yapılan hareket gol. Aşkın kullandı serbest vuruşu verdi Ersin'e. Ersin'den araya Muhammed'e doğru. Muhammed vurdu. Az farkla dışarıda. Serbest vuruş kullanıldı. Alex'e top. Verdi Yakup'a. Yakup geri döndü Ersin'e. Ersin yerden sert vurdu. Defansın müdahalesi var. Korner. Hemen kullanacak korneri Haddini Bilbao. Defans uzaklaştırdı. Haddini Bilbao hücum hattına yerleşti bu dakikalarda. Alex kontrol etti. Vurdu kaleye. Kaleciden güzel bir kurtarış. Sonrasında korner. Aşkın kullandı korneri uzak noktaya. Üst direğin üstünde yürüdü top resmen, sonra out'a çıktı. Şimdi Ali'ye, Ali alamadı. Alsaydı tehlikeli olabilirdi. Ersin saklıyor topu. Aşkın'dan Alex'e tek pas. Alex'te hücum başlıyor. Alex verdi Yakup'a. Yakup'tan Aşkın'a. Aşkın tekrardan Yakup'u düşündü, geçmedi. Şimdi Yakup vurdu, kaleci. Haddini Bilbao hemen kullandı korneri. Aşkın vurdu, defanstan döndü. Ali Osman alabilecek mi? Alamadı.
Orada bir faul var. Aşkın'a yapılan hareket faul. Yakup geldi topun gerisine. Kaleye vuracakmış gibi gözüküyor. Hakem verdi işareti, pas verdi Yakup. Yerden sert bir şut. Defanstan döndü. Aşkın'la hücum devam ediyor. Bir korner daha. Haddini Bilbao maçın başlarında birçok korner kullandı. Aşkın'ın vuruşu dışarıda. Zor pozisyonda güzel bir şut çıkardı Aşkın ama dışarıda. Evet, Şenbirlik hücum başladı. Cengiz'in koşusu var. Şimdi verdiler. Yetişemedi topa. Korner kullanıyor Şenbirlik. Uzak noktaya Ali Osman'a doğru. Ali Osman yerden oturttu, ayağına vurdu. Sonrasında bir şut daha dışarıda. Şimdi Şenbirlik hücum olacak. Yerden güzel bir şut. Kaleci Adi. İkinci pozisyonda bir daha Adi. Korneri kullandı Şenbirlik ama istediği yere atamadı topu. Şimdi Yakup'la hızlı hücum şansı. Muhammed'in gerisinde kaldı ama kontrol etti topu. Geriye döndü. Güzel hareketler. Şimdi kaybettiler topu. Avantaj dedi hakem. Ali Osman'a doğru. Ali Osman vurdu ve gol! Ali Osman'ın golü, Şenbirlik 1-0 önde. Ali Osman çok temiz aldı topu. Şimdi ilerliyor. Bir şut. Kaleci. Şimdi Emrah'ta top. Emrah verdi Ersin'e. Ersin'den aşırtma bir pas Alex'e. Defans girdi araya. Ali Osman'a gelmedi. Muhammed güzel sıyırdı topu. İlerliyor şimdi. Sakladı topu Muhammed. Verdi Yakup'a. Yakup tekrardan Alex'e bir pas. Alex düzgün vuramadı topa. Evet, Şenbirlik sağ taraftan bindiriyor. İçeriye bir pas. Ali Osman zor pozisyonda güzel vurdu. Kaleci güzel kurtardı. Şimdi kontra atak şansı Şenbirlik adına. Haddini Bilbao adına. Aşkın söktü aldı topu. Orada değerlendiremedi. Aşkın'ın yaptığı hareket faul. Evet, Haddini Bilbao çaldı topu. Yakup ilerliyor, verdi Alex'e. Alex'ten bir çalım. Tekrardan Yakup'u düşündü. Defans girdi araya. Yakup geri aldı topu. Yakup çok istekli bugün. Topu kaybetmedi orada. İçeriye düşündü. Aşkın'la çarptı. Sonra defansa çarptı. Korner.
Korner kullanıldı. Kimse müdahale edemedi topa. Yakup aldı. Şimdi uzak noktaya Muhammed'e doğru gelmedi. Ersin'den sert bir şut dışarıda. Evet, Şenbirlik hücum etkili olabilir. Top Sedat'ta. Sedat Ali Osman'a doğru çok mükemmel bir pas. Ali Osman'ın golü. Şenbirlik 2-0 önde. Ali Osman Demir'in golü. Ali Osman yakaladı. Geçti. Uzak noktada bir şut ve gol. Ali Osman'a yazabiliriz bu golü. Şenbirlik 3-0 önde. Evet, Semih'in golüyle Şenbirlik 3-0 öne geçti. Haddini Bilbao kullandı santrayı. Yakup'tan uzun bir pas. Defans girdi araya. Cengiz'den Sedat'a, tekrardan Cengiz. Önde presi var Şenbirlik'in. Şimdi Muhammed ilerliyor. Semih aldı topu. Hakem avantaja bırakmıştı. Muhammed'e yapılan hareket faul. Şimdi Alex'e top. Semih elle müdahale etti. Serbest vuruş kullanacak Haddini Bilbao. Evet, şimdi tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Haddini Bilbao. Alex topun gerisinde etkili şutları var. Pas vermeyi düşündü. Bir şut dışarıda. Muhammed'e top. Geriye döndü. Aşkın'a geldi. Şimdi Yakup aldı topu. Yakup ilerliyor. Muhammed'e verdi. Tekrardan Yakup'ta kaldı. Hücumda üretken olamıyor. Bir önceki dirsek pozisyonunda hakem Ferhat Hoca sarı kartına başvurdu. Şimdi kullandı serbest vuruş Şenbirlik. Sağ tarafta Semih. Cengiz'e vermeyi düşündü. Geçmedi ama Ali Osman aldı topu orada. Şimdi Aşkın kapma düşüncesinde. Aşkın aldı topu. Aşkın ilerliyor. Bir şut ve gol. Gerçekten çok hırslı Aşkın. Tırnaklarıyla kazıyıp elde etti pozisyonu. Aşkın'ın golü.
Ali Osman'la kaldı. Ali Osman vurdu. Kaleci. Kalecinin performansı iyi bugün. Şimdi Aşkın ilerliyor. Verdi Ersin'e. Ersin'den tekrardan Ersin'e verme düşünce Semih girdi araya. Şimdi Şenbirlik hücum başlayacak. Mükemmel bir koşu orada. Geldiği yer alana kadar Ali Osman'a vermeyi düşündü. Ali Osman yetişemedi. Korneri kullanıyor Şenbirlik. Sedat uzak noktaya gönderdi. Ali Osman ayağına oturtamadı topu. Muhammed süratli geçti. Orada Aşkın aldı topu. Aşkın'dan Yakup'a doğru. Yakup geriye döndü Alex'e. Alex'ten uzun bir top. Kaleci Murat'ta kaldı top. Şimdi Cengiz'den Semih'e. Yakup kaptı topu. Verdi Aşkın'a doğru. Aşkın vurdu. Kaleci. İkinci pozisyon korner. Orada Murat'ın bir sakatlığı var. Umarız ciddi bir şey yoktur. Sedat sakladı topu, kaybetmedi. Geriye döndü Gökhan'a. Şimdi Gökhan Ali Osman'a doğru, defans girdi araya. Yakup'tan Muhammed'e. Muhammed araya düşündü. Ersin'e doğru. Ersin'e kaldı top. Ersin'in vuruşu dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı. Gökhan'dan Sedat'a. Sedat Cengiz'e doğru. Cengiz'den tekrardan Sedat'a. Sedat'tan Semih'e. Semih yetişti. Ayağından biraz açtı. Alex aldı topu orada. Şimdi Yakup. Defansa verdi. Defansı tekrardan Alex'e verdi. Yakup. Ali Osman pres yapıyor önde. Aşkın koşuyor. Aşkın geçti. Kaybetti topu. Cengiz. Son dakikalar artık ilk yarının. Verdi Semih'e. Semih uzak noktada Ali Osman'ı düşündü. Ali Osman zor da olsa kontrol etti topu. Engin'in koşusu var. Cengiz'e verdi. Tek pas Ali Osman düşündü. Cengiz olmadı. Şimdi kontratak şansı. Murat'tan Ersin'e. Ersin. Top hala Ersin'de. Ersin vurdu dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı yine. Ve ilk yarı bitti sayın seyirciler. Evet, ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Muhammed Yakup'a döndü. Yakup verdi Alex'e. Alex'ten sağ tarafa Emrah. Emrah'tan Ersin'e. Ersin vurdu. Kaleci Murat'tan güzel kurtarış.
Şimdi Ercan. Ercan verdi Yakup'a. Yakup'tan Muhammed'e. Tekrardan Yakup. Fiziksel mücadelesi oldukça yüksek bir maç izliyoruz sayın seyirciler. Emrah geri döndü Murat'a. Şu anda her iki takım da topu alamıyor. Şimdi Adi sağ tarafa verdi. Alex'e top. Alex verdi Ercan'a. Ercan pas düşüncesi, Emrah girdi araya. Emrah'tan Sedat'a güzel pas. Ali Osman çok güzel koşu yaptı. Vursaydı gol olabilirdi. Pası düşündü. Kalecinin müdahalesi var. Korner kullanacak Şenbirlik. Sedat geldi topun gerisine. Sedat açtı ortayı. Kaleci de Adi'de kaldı top. Eliyle hemen başlattı. Kimseye gelmedi top. Ercan geriye döndü. Gökhan saklıyor topu. Cengiz'e verdi. Cengiz Ali Osman'a bir ara pas düşüncesi. Emre ayrılmıyor peşinden Ali Osman'ın. Yakup birinci çalım, ikinci çalım ilerliyor. Cengiz'in hareketi faul. Ercan kullanacak serbest vuruşu. Ali Osman'a takıldı top. Top tekrardan Ercan'la. Ercan geçti. Ercan vurdu dışarıda. Gökhan aldı topu. Sedat. Hızlı hücum şansı olabilir. Gerçekten iki takım da çok iyi pres yapıyor bu dakikalarda. Alex geçti. Bir topuk pas düşüncesi geçmedi. Ali Osman'ın koşusu var. Adi çıktı, aldı topu. Ercan'da top. Ercan sağ tarafa verdi Ersin'e. Ersin geçti. Ersin bir çalım daha. Muhammed'e gelmedi top. Karambol orada. Şenbirlik uzaklaştırdı. Ercan'da kaldı. Ercan vurdu. Defansın müdahalesi var. Muhammed orada ayağa bir müdahale var. Faul. Şimdi Yakup hücuma çıkıyor Hakkını Bilbao. Sedat çaldı topu. Köşede sıkıştı orada, 3 kişinin baskısı var. Ali Osman geldi oraya. Ali Osman çıkardı topu ama çok fazla kişi var orada. Ercan sağ tarafı verdi Muhammed'e. Tekrardan Ercan. Ercan'dan tekrardan Muhammed'e. Muhammed içeriye düşündü. Defans girdi araya. Hemen kullandı Muhammed. Şenbirlik aldı topu. Şimdi Ali Osman.
Sedat'tan Cengiz'e güzel bir pas. Cengiz uzak noktayı düşündü, olmadı. Şimdi Yakup'ta top. Yakup verdi Ercan'a. Ercan kaleye vurdu. Defansın müdahalesi var, korner. Çıkmamış top. Devam ediyor oyun. Şimdi top Yakup'ta. Ercan verdi Muhammed'e. Muhammed vurdu. Kaleci Murat. Korneri kullandı Haddini Bilbao. Yakup vuracak. Vurdu. Ve gol. Orada bir karambol oldu. Ersin'in önünde kaldı top. Haddini Bilbao golü buldu. 3-2. Ersin'in golü. Evet, Haddini Bilbao baskıyı arttırdı bu dakikalarda. Golü de buldu. Şimdi bir kontratak şansı. Cengiz. Cengiz kaptırdı topu Yakup. Yakup ilerliyor. Muhammed düşündü. Semih'ten çok kritik bir müdahale. Güzel bir çalım. Semih ilerliyor. Cengiz'e verdi. Cengiz bomboş ve gol. Ali Osman'ın golü, Cengiz'in asisti. Semih'in kritik top çalması, Şenbirlik golü buldu. 4-2. Güzel paslaşmalar. Alex. Muhammed düşündü. Defans girdi araya. Korner kullanıyor Haddini Bilbao. Defansın müdahalesi var. Şimdi Semih. Semih'ten araya Sedat'a. Sedat kontrol etti. Verdi Cengiz'e. Cengiz vurdu. Kaleci güzel kurtardı. Şenbirlik yükleniyor bu dakikalarda. Osman. Verdi Cengiz'e. Cengiz'den tek pas Osman'a. Kaleci çıktı aldı. Avantaja bıraktı hakem. Ali Osman güzel aldı önüne. Oo, mükemmel bir kurtarış Adi'den. Gerçekten çok kritik bir kurtarış Adi'den. Şenbirlik korneri kullandı, bir şut. Kaleci Adi. Ercan'la hızlı hücum şansı olabilir. Ercan geriye döndü.
Alex'ten güzel bir topuk pası Yakup'a. Yakup Ercan'a verdi. Osman geldi defansa. Ercan'dan tekrardan Yakup'a. Yakup'a yapılan hareket faul. Alex pas vermeyi düşündü. Barajda kaldı. Ercan vurdu gelişine dışarıda. Şimdi Ercan'la hücum başlıyor Haddini Bilbao adına. Ercan ilerliyor. Kaleye vurdu. Dışarıda. Yakup'tan Ersin'e. Ersin. Verdi Ercan'a. Ercan'dan güzel bir pas Muhammed'e. Kaptılar topu. Gökhan. Gökhan Sedat'ı düşündü. Sedat topuk pası düşündü. Orada kimse yok. Şimdi Ercan'la top yine. Ersin'e verdi. Ersin tek top Muhammed'e. Semih girdi araya. Muhammed. Muhammed'in şutu yok henüz. Şimdi ilk şutunu vurdu ve gol attı. Tam şutu yok dedik. Muhammed vurdu ve attı. Muhammed'in golü. Haddini Bilbao maçı bırakmıyor. Artık maçın son 3 dakikası. ŞENBİRLİK 4-3 önde. Heyecan iyice arttı. Ali Osman önüne alabilecek mi? Aldı. Ve Haddini Bilbao'nun umudunu söndürdü. Ali Osman çok kritik bir gol. Son dakikalarda farkı 2'ye çıkardı ŞENBİRLİK. Ersin verdi Yakup'a. Yakup'tan Ercan'a. Ercan pası geçmedi. Ali Osman koşuyor. Ali Osman. Abiden güzel bir hareket orada. Out. Ercan'la top. Ercan verdi Ersin'e. Ersin'den Yakup'a. Yakup verdi Muhammed'e. Tekrardan Yakup'a pas düşüncesi. Defans girdi araya. Yakup geri aldı topu. Orada Alex'te kaldı top. Alex'ten şık bir hareket. Verdi Yakup'a. Yakup vurdu. Out. Önde presi var Haddini Bilbao'nun. Alex topa müdahale etti ve aldı. Muhammed'e verdi. Muhammed. Defans uzaklaştırdı. Şimdi Ali Osman alabilecek mi? Adi sert bir vuruş. Direkt out'a çıktı top.
Şimdi bir kontratak şansı ŞENBİRLİK adına. Kaptırdılar topu. Yakup aldı. Alex'e verdi. Alex'ten araya bir pas düşüncesi. Defansta Sedat. Sedat son dakikalarda defansta oynuyor. Bugün maestro gibi oynadı adeta. Güzel paslar attı. Orada köşede bir itiş kakış oldu. Hakem faulü verdi. Ersin kullanacak serbest vuruşu. Defanstan döndü korner. Artık son dakikalar. Ercan ayağının dışıyla vurdu. Gökhan'ın müdahalesi var orada. Kontra atak şansı olabilir. İstediği yere atamadı Gökhan topu. Top Ercan'da kaldı. Ercan'dan güzel bir çalım. Ercan vurdu. Yine Gökhan. Ettan duvar orada adeta. Ercan yine güzel bir çalım. Bir şut dışarıda. Murat ayağıyla başlattı. Kaleci Hadi çıktı. Uzaklaştıramadı topu. Ama orada kritik bir top çalma. Ercan verdi Alex'e. Alex'ten Ersin'e, Ersin vurdu. Defans. Alex kullanıyor korneri. Ercan'a. Şimdi Muhammed vurdu dışarıda. Ercan bir şut. Murat Tatlı'dan güzel bir kurtarış. Korner kullanıyor Haddini Bilbao. Alex gelişine vurdu dışarıda. Evet, artık kontra atak şansı Gökhan. Gökhan vurdu ve gol. Hakem de maçı bitirdi. ŞENBİRLİK maçı kazanıyor. Gökhan'ın golü. Her iki takımı da tebrik ediyoruz.